Değerli izleyicilerimiz, bir Gündeme Dair programıyla yine karşınızdayız. İyi geceler diliyoruz. Efendim bu hafta değerli bir stüdyo konuğumuz olacaktı. Sayın Sabih Kanadoğlu bizimle birlikte olacaktı ama ani bir rahatsızlığı ve hastaneye yatması dolayısıyla kendisi programımızda olamadı. Ee, yine çok değerli bir konuğum var. Yine ses getirecek gündeme dair ve gündemde olup da gündemden kaçırılmak istenenler ayrıntılarıyla A R T ekranlarında olacak. Ben Profesör Doktor Sayın Yalçın Küçük bizlerle birlikte ve bugün Yalçın Hocam'la terörden Kürt meselesine ve Ergenekon hadisesinden günlük e, Cumhurbaşkanlığı'nın e, başdanışmanlığı hadisesine kadar e, geniş bir yelpazede değerlendirmelerde bulunacak kendisi bizimle. Hoş geldiniz Yalçın Hocam.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
E, maalesef yine üzücü bir haberle açacağım programı. Bir binbaşımız şehit oldu. E, sanıyorum beş askerimiz yaralı. E, ailesine başsağlığı dileyerek e, ve bütün Türk milletine başsağlığı dileyerek başlıyorum programa. Gönül arzu ediyor ki böyle kötü haberlerle başlamayalım. Ama maalesef e, bu hadise devam ediyor. Hocam neler söyleyeceksiniz bu meseleyle ilgili olarak?
Efendim çok gerçekten böyle televizyon spikeri gibi acı bir gün diye başlamak e, durumundayız. E, Söylenecek bir söz yok. Herhalde sizinle yaptığımız programlarda söyledim. otuz bin şehit çok acı. Ama ondan daha acı olan otuz bir bin. Oraya doğru gidiyoruz.
Son programda söylemiştiniz bunu.
Oraya doğru gidiyoruz. Ve giden canın bulunduğu yere, yaşına bakılmaz. Can candır. Ama yine de son zamanlarda Türk ordusunda en çok yetişmiş insanlar gidiyor. Kurmay yarbay gidiyor, binbaşı gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdilik e, bunu tespit ederek başlayalım ama izin verirseniz e, başka bir iki e, açıdan daha, bir iki diyoruz sanki çok, ve bir de e, Gündüz e, Aktan'ı da kaybettik.
Hı hı. Hı hı. Ya evet, onda e, acı bir kayıp.
E, Gündüz Aktan
Allah rahmet eylesin diyelim hocam.
çok değerli birisiydi. E, benimle Entelektüel, politik dünyada bazı ilgiler vardı. Benim e, Fatih Sultan Mehmet kitabımı m, alıp o zaman genç bir diplomat olarak e, Turgut Özal için yeniden yazan üç diplomattan birisiydi. Biliyorsunuz e, Turgut Özal bir kitap yazdı. La Turquie en Europe diye. Hı hı. O esas itibariyle ben bunu çok açık olarak söyledim. Benim Fatih Sultan Mehmet kitabıma dayandı, tarih kitabıma. Turgut Bey o zamana kadar e, Türk İslam sentezindeydi. O kitabıyla beraber bizim Romalı olduğumuz, Avrupalı olduğumuzu söyledi. Bir de hatırlarsınız e, Gündüz Bey Değer, e, ben de çok yakın bir zamanda, e, çok yakın bir zaman önce e, Gündüz Aktan'ın e, türban meselesinde anayasa değişiklikteki konumu nedeniyle e, Gündüz Aktan ve Deniz Bölükbaşı için onlar öldüler demiştim. Onlar da gazeteden okuduğuma göre <laughs> benim onlara öldü sözümü böyle bir tür acı, acı bir hazla karşılamışlardı. E, Bu vesileyle o sözümü hatırlıyorum. E, ve e, Deniz Bölükbaşı'na uzun ömürler diliyorum. Hı hı. Öldü dedikten sonra. Hı hı. Buradan bir noktaya daha
Gündüz Aktan'a efendim, Deniz Bölükbaşı Allah uzun ömürler versin, yaşıyor Ha.
işte ona da uzun ömürler diliyorum.
O uzun, evet, o uzun ömürler.
Da, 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 da öldü dedim ondan sonra. E, şimdi izin verirseniz e, nasıl Gündüz Aktan'a e, bundan çok yakın bir zaman önce e, öldü dedim. Yakın bir zamanda da bu anlamda Nur Serter'i de kaybettik. O da evet, çünkü o buraya çıkıp böyle rektör yardımcısıyken Kemalist, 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 Kemalist görünüp C H P'li olunca bu çarşaf skandalını savunan birisidir.
Öyle mi efendim?
Bir insan bu çarşaf skandalını savunursa C H P'de o manen ölüdür. Bugün bu programınızda Nur Serter'i ölü ilan ediyorum. Ama tesellimiz şu ki buraya gelince Necla Arat hocamızı çok güzel savundu. Kabul etmiyor bunu. Ve bir, bir skandalı söylüyor. Hiç kimsenin haberi yok C H P'de bundan. Hiç kimsenin haberi yok. Buna vaktimiz olursa girmek isterim. Bir noktayı şimdiden söyleyelim. O, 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 o anayasa doçenti. Bir doktrin var. Kamusal alanda cumhuriyet giysileriyle olacaksınız.
Büyük Millet Meclisi kamusal bir alandır. Büyük Millet Meclisi'ne çarşaflıları, türbanlıları sokamazsınız. Bunları konuşacağız, sokamazsınız. Ayrıca Necla Arat hocam da söyledi. Bu Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmadır. Yani bundan dolayı C H P çok oy kaybedecektir. Ama işin kötü tarafı şudur ki Deniz Baykal biliyor. Oy kaybetmek için bunu yapıyor. Vaktimiz olursa bunları açıklarım.
Bir siyasetçi bunu niye yapar Sayın Küçük? Oy kaybetmek yerel seçim öncesi.
İzin verin bunları yapalım sonunda geldiğinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ben kendi sözlerimle varım. Daha önce söyledim. Türban bunlar Büyük Orta Doğu projesidir. Şu anda onda bir çöküş var. Onu takviye etmek istiyor. Ayrıca başka taraflarını mesela.
Hı hı.
Son olarak da e, siz de söylediniz. E, Sabih Kanadoğlu üstadım benim liseden sınıf arkadaşım.
Evet.
E, İyilik dileklerimi söylüyorum burada hastanede, GATA'da, GATA'da, GATA'da benim de bilgim var.
Hı hı. Hı hı. Korkulacak bir şey yok ama e, GATA'da yatıyor. Evet.
Biz çünkü yarın buluşacaktık.
Hı hı.
Bu durumda da biz de e, üstadım hastanede olduğu için muhtemelen yarın buluşmayacağız.
Hı hı. Hı hı. Erteledik biz de programı.
Evet, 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 evet,
İnşallah sağ salim e, taburcu olur. Ve tekrar aramızda görürüz Sayın Kanadoğlu'na. Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
evet.
E, hocam şimdi aslında tabii terör hadisesinden bu e, C H P'nin meselesine geçtik ama burada e, bir şey sormak istiyorum. Siz bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni biraz sonraya bırakalım dediniz ama sıcak sıcak ha, ha, yani ha yani evet sıcağı sıcağına konuşmak istiyorum, evet.
Hayır, soruya dediğim bu girişten sonra istediğiniz yere de. İşte, başlık olarak. Evet.
Şimdi burada e, böyle bir açılım bekleniyordu aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllardır. Hani başörtüsüne bu kadar karşı durması e, parti içerisinde de bazı kesimler tarafından da eleştiriliyordu. Bunun meclisin e, yani bunun kamusal alanda yapılması mı sizi rahatsız eden, yoksa Cumhuriyet Halk Partisi buradan oy alamaz mı? Almak istemesin mi ya da e, üye olmasın mı? Şimdi böyle de bir gerçeklik var. Büyük Orta Doğu Projesi'ni hepimiz biliyoruz. E, bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Bakın hanımefendi, deveye demişler ki boynun eğri. Deve de demiş ki nerem doğru ki? Bu işin neresi doğru ki?
Hı hı.
Bir defa biraz evvel söyledim. Profesör Necla Arat hocam, parti meclisi üyesi. Haberi yok. Haberi yok.
Kemal Anadolu o koca vücuduyla bugün bana sormayın, bana sormayın, gidin onlara sorun. Onun haberi yok. Böyle parti olmaz. Bunlar parti değil, bunlar diktatör ya. Birinci nokta budur. Bunlar biz parti istiyor. Bir çıkartmışlar. Meclis karar verir, Anayasa Mahkemesi karar veremez. Siz kimsiniz? Siz hangi meclissiniz? Tayyip Erdoğan seni kim seçti? Tayyip Erdoğan sizi kim seçti? Kendiniz seçtiniz. Bir de yüzde on baraj koymuşsunuz. Meclise girmeniz de imkansızdı. Deniz Baykal Siirt seçimlerini ben yaptım dedi. Siirt seçimi de illegaldir. Bütün bu hukukçular öyle söylüyor. Şimdi bu tarafı budur. Bir tarafı bu. Öbür kısma geleceğim. Öbür kısma geleceğim. Yani bir defa Deniz Baykal diyor ki çarşaflılar, çarşaflılar A K P'ye verir, bana veremez mi? Sana çarşaflıların oy vermesine karşı çıkan yok. Sen onları parti üyesi yapıyorsun. Sen onları parti, demagojiye gerek yok. Hangi çarşaflı, hangi çarşafsız, hangi çıplak, hangi nudist, hangi bilmem ne, hangi partiye isterse verebilir. Bunun için oraya getirmene gerek yok. İkincisi rozet takıyorsun parla mecliste. Orası kamusal alandır. Kamusal alanı da daha götüreceğim. Ondan sonra üstelik nasıl rozet takarsın sen? Rozet nereye takılır Deniz Baykal? Rozet yakaya takılır. Çarşafın yakası yok. Çarşafın yakası yok. Bir cumhuriyet çocuğunun o halinden utanç duymak lazım. Utanç duymak lazım, orada gitmiş. Bir göz var oraya bunları yapıyor. Ha, bunları gayet açık. Evvela bir de bizim programlarımızda bilgi istiyorlar. Bir de şu çarşaf kelimesini de söyleyeyim. Getiriyorum ben. Yani çarşaf kelimesini getiriyorum. Çarşaf kelimesi Farsça çodur kelimesinden gelir. Çadır. Yani o kadınlar çadır. Çadır budur. Çadır şurada da var, getirdim. Türkçe, Farsça ortak kelimeler.
Hı hı.
Çadır şap. Şap.
Azerbaycan'da da çadra diyorlar.
Ha, aynı.
Çadra.
Çünkü aynı Farisi etkisinden.
Çadra.
Hatta bir son programda e, üstadım e, Murat Bardakçı bana böyle dedi. Biz ikimiz Farsça konuşmaya başladık. Ben ama <laughs> unutuyorum Farsçayı.
Yok. <laughs> Öyle bir şey yapmayacağız.
Benim Farsçam çok güzeldi. <laughs> Ondan sonra çadır şap. D falan düşer. Bu akşam çadırı demektir. Yani örtü anlamına da gelir. Farsçadan kullandığımız bir kelimedir. Bunları da söylemiş oluyoruz. Bir Kemalist Parti, bir Cumhuriyetçi Parti. Bizim Mustafa Kemal Paşa'nın, bizim Cumhuriyet'in giysi reformlarında, kıyafet yasalarında kadınları düşünmemişler. Bir tek akıllarına böyle kadınların çarşafla çıkacakları diyor erkekler için. Hı hı. Ancak o yasalara göre yapılan yönetmeliklerde çarşafla bir insanın memur olması mümkün değil.
Hı hı.
Ha, dolayısıyla Deniz Baykal tamamen Cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm, Kemalistim, şu bunu diyor. Ama onun temel ilkelerini, giysi reformunu büyük bir demagojiyle bana vermeyecekler mi, oyun bozdum mu diye bunları söyler. Kimse bunlar, izin verin bunları devam edeyim.
Evet.
Öbür tarafta. Şimdi burada niye bunu bu zaman yaptı? O zaman şuna bakacaksın. Bir, A K P'nin isterseniz devletin dediğiniz bir politikası son iki üç ayda iflas etti. Bu politika şuydu. Her meseleyi İslam'ı daha fazla getirerek çözme. bin dokuz yüz altmış yılında Türkiye soluna karşı İslam'ı çıkarttılar. Sonradan da Kürt kalkışması olunca onları İslamlaştırarak bu meseleyi çözmek istediler. Ama son üç ayda Kürtlerin çok adını koyarak söyleyelim kalkışması ve bu kalkışmanın almış olduğu yeni renkler bu politikanın iflas ettiğini göstermeye başladı. Nedir iflas ettiğini? İslamcı olduğunu söyleyen Tayyip Erdoğan'a, Devlet Bahçeli'nin, Deniz Baykal'ının Samsun'dan İskenderun'a bir hat çekip öbür tarafını şeriata, A K P'ye, Tayyip Erdoğan'a bırakmışlardı. Böyle götürmek istiyorlardı. Bu politika iflas etti.
Samsun'dan İskenderun arasındaki hattın öbür tarafında Tayyip Erdoğan'a persona non grata ilan edildi. Kendisini Türkiye'nin başbakanı zannediyor. Ama oralara giremiyor. Girdiği zaman insanlar evlenen.
Ama burada bir şey yok mu Sayın Küçük? Yani e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı sonuçta. Hani Tayyip Erdoğan olarak görmemek gerekiyor. Bir başbakan kendi ülkesinde istediği yere gidemez mi? Ya da şöyle sorayım. Ee, Sayın Başbakan'ın oraya gitmek istemesinde e, Sayın Baykal ve Sayın Bahçeli'nin de aslında bir arada git, gitmeleri. Ben böyle bir resim istedim aslında.
Bir başbakan, hanımefendi çok doğru söylüyorsunuz.
Yani kafamda ben böyle bir şey hayal ettim.
Bir başbakan o ülkenin her yerine gider.
Evet.
Gidiyorsa, gidemiyorsa başbakan değildir. O onun problemidir. Orayı bakın bir tek adam çıkartmıyorlar. Ha şimdi geliyorum bu Deniz Baykal'a. Gidemiyorsan başbakan değilsin. Oraya gideceksin. Kimi kimle kandırıyorsun? Üç tane otomobil getireceksin. Kovboy filmi mi bu? Bu cumhuriyete, bu Türkiye'ye, altı yüz yıllık, bin yıllık bu Türkiye'ye bu layık mı? Sen oraya gideceksin diye. Sana gelme diyorlar. Geldiğin zaman hiç kimse çıkamıyor. Ortaya çıkamıyor. Devlet Bahçeli, Deniz Baykal. Ha, şimdi burayı bakalım. Ne yaptı Deniz Baykal? Deniz Baykal iki bin yedi seçimlerinden on beş yirmi gün önce ne yaptı? Birdenbire, bakın birdenbire Barzani'ye savaş ilan edelim dedi. Başaklarına ikisi de ipler çıkarttılar Devlet Bahçeli'yle. Öbürü de savaş, savaş, savaş. Bütün Kürtleri ürküttüler. Maksatları da oydu zaten. O oylar kendilerine gelmesin. Hiçbir samimiyeti yoktu. Deniz Baykal atını vuran kovboy oldu. Gayet açık. Bunları istedi. Ve bu söylediğim doğru mu? Seçim bitti. Arkasından Barzani'ye burs verelim dedi. Barzani senin Kürtlerine burs veriyor. Petrol orada. Musul'u konuşacağız. Musul'u konuşuyor. Petrol orada.
Çok konuşacağımız konu var.
Evet. Bir de bitiriyorum, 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 bitiriyorum.
Tehcir var, şey var. Bunu, evet, bunu kısa keselim biraz lütfen.
Ha tamam ama bunu söyleyelim.
Çünkü e, vaktimiz yetmeyecek. Hı hı.
Bunu söyleyelim. Ha, bu yaptığı da şudur. Tam Kürtler kalkışıyor. Ama Kürtler bu kalkışmada bir cumhuriyetten ayrılmak istemediklerini, iki, İslamist bir partiye karşı olduklarını, üç, Barzani ile beraber olmak istemediklerini de gösterdiler. A K P düşüyor.
Siz böyle algılıyorsunuz.
Tabii bunları konuşuldu. İşte tam bu sırada A K P'ye destektir bu. Bu A K P'ye destektir. Bu seçimde bile bile Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını azaltma girişimidir. Bundan dolayı Türkçenin çok güzel bir sözü vardır. Dimyat'a pirince gidersen evdeki bulgurdan olursun. Bu cumhuriyete sahip olanlar kıyafet devrimine niye size oy versinler? Bugün buraya gelmeden önce Necla hocamı dinledim. Partide büyük infial var dedi. Hiç kimse vermez onlara. Deniz Baykal bunları biliyor. Ben Deniz Baykal'ı biliyorum. O Büyük Orta Doğu projesine çalışıyor. Türban, çarşaf hepsi İsrail'in projesidir. Bunu ilk defa söylemiyorum. Tayyip Erdoğan ağzından kaçırdı. İspanya'da geldi vazgeçiyordu. Deniz Baykal'ın yedeği, Tayyip Bey'in yedeği, Tayyip Bey'in yedeği, Devlet Bahçeli, hadi, hadi çıkart, hadi çıkart dedi. Gündüz Aktan, onun için anayasa değişikliği yaptığı zaman ben de çok takdir ettiğim, çok değerli birisiydi. İkisi için öldü dedim. Şu anda Deniz Bölükbaşı değerlidir. Ona uzun ömürler dilerim.
Siyasi mifta anlamında söylediniz tabii.
Tabii.
Efendim şimdi
Nur Serter siyasi ölüdür.
evet. E,
Onun artık buralarda yeri yoktur.
hocam e, hakikaten süremiz azalıyor e, ve gerçekten de e, soracağım çok soru var.
Evet, benim de anlatacaklarım çok.
E, evet, o yüzden e, mesela bu son dönem akreditasyon meselesini soracağım gazetecilere uygulanan. Mübadele nedir, tehcir nedir? İsterseniz biraz buraya girelim.
Hangisini soracaksınız?
E, mübadele ve bu tehcir meselesini. Evet.
Yoksa önce daha hafif hafif...
İsterseniz şey anlatın, e, akreditasyon niçin ve neden bu gazetecilere?
Ha şimdi benim anlatmak istediğim nokta şu. Türkiye bitiyor. İki sorduğunuz soruda da Türkiye bitiyor. Ben üniversitelerde bilim felsefesi okuttum. Doktora öğrencilerine dersler verdiğimde bilim felsefesinde şunu söylerdim. Her gün ne olursa olsun Türkçenin güzel bir sözü vardır. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Yedi gazetecinin başbakanlıkta gazetecilik yapma hakkını alıyorsunuz. Soracaksın. Tayyip Erdoğan'a ne oldu da bu gazetecileri ısırdı?
Hı hı.
Bunu soracaksın.
Attı diyelim. Akreditasyon vermedi diyelim. Öyle demeyelim.
Yani ben o, biz ders veriyoruz yani.
Evet. Hı hı.
Hukuk, bilim felsefesinde öyle öpmedi.
Derste öyle anlatıyorsunuz.
Ha, çok basit. Gayet açık. Artık Tayyip Bey kendine hiç güvenemez bir hale geldi. Makyajcı gazeteler, çok olarak söyleyeyim. Burada kupürlerle geldim. Çok yakında. Mesela, mesela Başbakan M R aldırdı. Yani gitmiş beyin elektrosunu aldırmış.
Hı hı.
Siz gazeteci misiniz? Aydın Doğan siz nesin? Ödüller almışım böyle. İnsan utanır. Bunlara da geleceğim. Şu görmemişe bakın. Bana bağırıyor diyorlar. Görmemişe bakın.
Ben alayım, ben tutayım hocam onu.
Evet.
Evet.
Görmemişe bakın. Şu gazeteye bakın.
Sizin yüzünüz engelleniyor.
Bir sirkeci esnafına bakın. Üç tane resim. Üç tane resim. Böyle görmemiştik. Bir ödül almış. Bilmem. E sen tabii Almanya'nın sermayeyle Almanya'nın şeysin.
Evet, bu arada şey de söyleyelim hocam, yayın gereği bunu söylemek durumundayız.
Yani
İsmi geçen şahıslar bizi arayabilirler. Bu yayın ilkelerimiz açısından söylememiz gerekiyor.
ne demek
Ar- arayabilir belki Aydın Doğan yani ya da Nur Serter.
bu, bu sadece bu sadece bana mı geçerli? Altı aydır, altı aydır bütün televizyonlarda benim adım geçiyor.
Hayır hayır hepsini.
Ee, e, Tayyip hayır.
Ee, yani e, dava açabilirsiniz. Dava açabilirsiniz.
Neyi açacağım dava? Neyi dava açacağım? otuz ikinci otuz ikinci e, günde son olarak.
Hocam aranız iyiydi ama ya şimdi niye bir aranız bozuldu Sayın Doğan'la?
Hayır, hayır, hayır. otuz ikinci de herkesle benim aram iyidir. Ben böyle olduğum müddetçe benim kimseyle aram kötü olmaz ki. Orada Baskin Oran benim adımı söylemeden Mustafa filmi dolayısıyla Mustafa filmini İsrail'e bağlamışım. Bana ağır laflar etmiş. Açarsınız. Bir yeni insan. Televizyonlar çıkıyorlar şimdi bütün programlar. Yalçın Küçük bu konuda cevap ver. Açın telefonu da cevap vereyim. Vermem tabii. Hayır ama gayet açık. Ha. Soruya. Baskin Oran demiş ki oraya bağlıyorum. Bakın. Gayet açık olarak söylüyorum. Ben yeni bilgiler ortaya çıkarttım. Şimdi bunlara şu kitaplarla da gelecek o bilgilere. Ha. Benim güzel, bana göre güzel. Türkiye'de olmamış bir laf söyledim ben. Nedir o? İsrail, Türkiye'de İsrail'den daha kuvvetlidir. Bu lafı bir müddet sonra devam ettirdim bu, bu sene.
Geçen yayında da söylediniz bunu, evet.
Ha, bunu ama yeni söyledim.
Hı hı.
Yeni olarak da söylediğim şudur.
bin dokuz yüzlü yılların devrimcileri, Jön Türkleri, İttihat ve Terakkicileri kendi aralarında şunu söylerdi. Başınıza ne gelirse İngiliz parmağını arayın. Ben şimdi yepyeni bir teoriyle ortaya çıkıyorum. Türkiye'de ne oluyorsa onun altında İsrail parmağını arayın. Bunları da ispat ediyorum. Bunları da öyle. Şimdi sizinle bu programda bir adım daha ileriye gidiyorum. O da şudur. Türkiye'de İsrail taraftır. Taraf İsrail'dir. Türkiye'de İsrail taraftır. Taraf İsrail'dir. Şimdi o konuya geldiğimizde
Taraf derken sanıyorum gazeteyi kastediyorsunuz değil mi?
bilemiyorum. Ben Türkçe konuşuyorum. Cumhuriyeti yıkmada, yıkanlarda oraya da geleceğiz. Yıkıcılarda onu arayacağız. Gayet açık olarak söyledim ben. Bunları hiç gizlemiyorum. Buraya nereden geldik? Aa, gayet güzel. Her programda ben konuşuluyorum. Hakkımda programlar yapılıyor. Hiç kimsenin aklına Yalçın Küçük'e de zarar verdik, şu yaptık demek gelmiyor. Dolayısıyla Aydın Doğan da bunu anlatsın bakalım. Bu nedir bu? Hangi görmemişlik bu? Bir insan, bir gazetenin isminin başına bir törenden üç tane manken misin? Manken misin? Manken misin? Bunları gayet açık olarak soracağız. Daha o noktalara geleceğiz.
Evet.
Evet. Devam edelim.
Hocam e, devam edelim.
Hı.
E, şimdi bu tehcir olayını çok önemsiyorsunuz. Aslında tarihsel anlamda da izleyicilerimiz onu merak ediyorlar yani.
Hayır. Ona geleceğim. Ama evvela bu hem tehcir meselesinde hem bu yedi gazeteci meselesinde şu Türkiye'ye bakın.
Evet. Hı hı.
Akıl duruyor. Hepsi sanki mi? Hiç kimse neden bu yedi gazeteci, neden bu? Bunu sormuyor.
Evet, Turan Yılmaz benim iyi arkadaşımdır.
Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse bayram değil, seyran değil, Savunma Bakanı, biz eğer mübadele yapmasaydık, Elenleri, Rumları bu topraklardan dışarıya göndermeseydik, hı hı.
Yılmaz.
biz eğer tehcir yapmasaydık, Ermenileri dışarıya göndermeseydik, millet olamazdık diyor.